Saadet Partisi Elazığ Teşkilatı düzenlediği iftar yemeğiyle partilileriyle bir araya geldi. İftar yemeğine İl Başkanı İbrahim Hacıbekiroğlu başta olmak üzere teşkilat üyeleri de katıldı. İftar yemeğinde konuşan Saadet Partisi Elazığ İl Başkanı İbrahim Hacıbekiroğlu, Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun hükümet kurma çalışmalarına başladığını hatırlattı. Hacıbekiroğlu partilerinin iyiliği temenni ettiğini söyledi.
Sayın Başbakanımız Ahmet Davutoğlu Bey hükümet kurma çalışmalarını başlamış bulunmaktadır. Ben şimdiden söylüyorum, bu hükümetin kurulmasında bu ülkeye hizmet için Cenab-ı Hak yardımcıları olsun. Eğer hizmet için değil de bu ülkenin var olan dinamiklerini önüne takozsa Cenab-ı Allah ıslah etsin diyorum. Yalnız şunu söyleyeyim bir cümleyle, muhterem arkadaşlar, denenmiş denenmez. Çünkü bunların tamamı taklitçidir. Bunların tamamı batıl, batıdan ilhamını alır. Bu ülkeye fayda getireceklerini zannetmiyorum. Ama Saadet Partisi'ne yakışır. Biz gene iyiliği temenni ediyoruz, başarılar diliyoruz. İnşallah ülkemiz için biz burada yaşıyoruz, bu coğrafyada yaşıyoruz, bu ülkede yaşıyoruz. Ve dolayısıyla bu ülkenin özellikle bütün insanlığın iyiliğini istemek bizim şiarımız olmalıdır.